Merhabalar. Evet, öğlen arası koşu koşu işten geldim. Oğlum da okuldan gelecek şimdi. Sizlere bugün kolay patates pizza yapacağım. Evet, kısa bir saatlik arada çok harika bir menü ve kısa sürede yetişiyor. Evet, bunun için malzemelerimiz de çok az zaten. Bir tane patates, bunu yuvarlak halkalar halinde doğruyoruz. Kalınlığı size bağlı. Bazıları patatesi daha fazla ağzına yani tadını almak istiyor, kalın yapıyor. Orta kalınlıktaki şu tarzda kalınlığı iyi gayet. Bunları kızartacağız. 2 yemek kaşığıyla tavada bir patates soyuyoruz. 2 yemek kaşığıyla tavada bunları kızartıyoruz. Sonra bunun için diğer malzemelerimiz de 2 tane yumurta, kekik, pul biber bunlar. Daha sonra bu şekilde karışım yaptıktan sonra bir de 2 yemek kaşığı süt. 2 yumurtayı kırıyoruz. 2 yemek kaşığı süt koyuyoruz. Kekik, pul biber koyuyoruz. Hepsini bir güzel çırpıyoruz. Bunlar kızardıktan sonra üzerine döküyoruz o karışımı ve güzelce. Tuz da ilave ediyoruz tabii. Diğer baharat tatları size bağlı. Karabiber, acı biber. Siz nasıl damak tadınıza uygunsa o baharatları katabilirsiniz. Kimyon da katabilirsiniz. Sonra güzelce kızarttıktan sonra o sütlü karışımı, yumurtalı karışımı üzerine aktarıyoruz tavaya. Daha sonra kaşar rendeliyoruz. Kaşar rendeliyoruz. Daha sonra üzerine de domates dilimleri koyabiliriz. O arzu size kalmış. Birazdan yapayım, göstereceğim devamını. Evet, patateslerimizi doğradık. Kızarmak üzere. Şimdi 2 yemek kaşığı yağla kızartacağım. Sonra 2 yumurta, 2 yemek kaşığı süt, kekik, pul biber. Bunları güzelce çırpacağım. Kızarmış patateslerimin üzerine iki taraflı kızartacağız tavada patatesimizi. Sonra o karışımı üzerine dökeceğiz. O karışımla biraz kendini bulacak. Hafif o karışım kendini 2-3 dakika. Yani o sosu döktükten sonra zaten patateslerimiz kızarmış oluyor. Sonra da üzerine bolca kaşar rendesi. Tabii o size bağlı. Ben fazla kaşarlı seviyorum. Fazla koyabilirsiniz. Yoksa ortalama bir su bardağı yeterli, yani bir su bardağı kadar. Onu koyuyoruz. Üzerine de domates dilimleri. Domates dilimleri kesiyoruz. Onu koyuyoruz. Ya onun dışında da kendiniz salam, sosis, sucuk ne isterseniz koyabilirsiniz. Yani bunları da ilave edebilirsiniz. Damak tadı biraz size bağlı. Zeytin de koyabilirsiniz. Tamamen size bağlı bir şey. Sonra kaşarı koyduktan sonra domates dilimlerinin üzerine atıyoruz. Sonra kapağını kapatıyoruz tavamızın. O kendini buharlanıyor. Kaşarlarımız tabii eriyor, akıyor. Sonra pizza dilimleri gibi kesip servise hazır oluyor. Birazdan devamı geliyor.
Evet.
Bekleyin.
Çatalımı, spatulamı aldım.
Superisi Star'a abone olmayı
Mutfağa daldım. <laughs> Evet, mutlu bir gün olsun herkese. Evet,
Patateslerimiz kızardı. Burada da görüldüğü gibi evet kıpkırmızı oldu. Bir tane patatesi soydum. Sonra doğradım. 2 yemek kaşığı kadar yağ koydum tavama. Sonra güzelce bir kızarttım iki taraflı. Sonra burada da içine 2 yumurta koydum. Pul biber koydum. Kekik koydum. Daha sonra 2 yemek kaşığı kadar süt koydum. Tuzunu ilave ettim ve çırptım. Diğer baharatları da siz koyabilirsiniz. Acı biberden koydum tabii. Şu yeşil acı biberler var. Onu incecik doğradım. Hafif acılık versin diye. Normal pul biberleri satın aldığımız olmuyor. Ya kendimiz, evet ben memlekete Karadeniz'e gittiğimde kırmızı biberleri bahçede yetiştirdiğimiz kırmızı acı biberler var. Onlardan yapıyorum. Onların tadı gerçekten harika oluyor. Ama şu anda ben de hazır oluyorum malum. <laughs> Memleketimde değilim. Bağdat'ın biberleri de güzel ama tabii kendi yaptığımız kadar olmuyor. Evet, patateslerimiz iyice kızardı. Bunu üzerine ilave ediyoruz şimdi. Evet. Evet, göründüğü gibi. Evet. Bu bununla biraz kıvamını bulsun. Kapaklayalım. Ben de diğer peynirlerimizi ilave edeyim. Evet, burada köy peyniri var. Kendi yaptığım. Bir de kaşar peynirlerimizden koyacağım. Sonra kapağını kapatıp bekleteceğim. Evet, içine kaşar peyniri de rendelemiştim. Onlardan da koyuyorum. Bolca peynir tadı. Evet, sevgili eşim, seni de unutmuyoruz. Her an yanımdasın. Ümidim, <laughs> umudum. <laughs> Seviliyorsun. Senin için de hazırlıyorum bu yemekleri. Her ne kadar uzakta olsan da en kısa zamanda yemem dileğiyle bizimle. Evet. Üzerine de domates dilimleri koyuyoruz. Evet, bunlar biraz renkleri soluk gibi ama doğal. Doğalın lezzeti tabii ki de çok güzel. Ben kırmızı olup hormonlu olmasındansa her zaman doğalları tercih ederim. Lezzeti harika. Evet. Bu şekilde yapıyoruz.
Evet, görüldüğü gibi. Evet, birazdan bunu kapağını da kapatalım. Evet, yemeğimiz hazırlanıyor. Evet, pişmek üzere. Az kaldı. Evet, harika lezzet geliyor. <laughs> Evet, çok az kaldı. Prensim sabırsızlıkla bekliyor. Evet. Patates pizzamız görüldüğü gibi. Wow. Evet, harika lezzet kıvamıyla. Aynen altına patates, üstüne de kaşar koydum. Tabii hazırladım. Buna ilaveten salamdır, sosistir, o tür şeylerden. Zaten kaşarımızı bolca koyduk. Salam, sucuk, onlardan da ilave edebiliriz. Evet, bizim yemeğimiz hazır. Prensime sürpriz yapayım.
Anne ne yaptın?
Wow, hazır prensim. Nasıl görünüyor?
Çok güzel.
Evet, Patates pizzamız hazır. Nasıl? Altına bakalım nasıl kızarmış.
Güzel.
Wow, enfes. Nasıl? Güzel değil mi anneciğim? Evet, afiyet olsun.
Güzel.
Siz de deneyin muhakkak, çok güzel görünüyor. Superisi Star'a abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Evet, size de afiyet olsun. Görüşmek üzere.